Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosu ile sizlerle beraberim. Aralık ayı Aslan Burcu kahve falı videosu çekeceğiz. Bakalım Aralık ayı için Aslan Burçlarına ne gibi yorumlar yapacağız. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Fincanın Sesi on bir Instagram hesabından bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa ulaşabilir. Açıklamalar kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakıyorum. Orayı tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi umarım her şey aslanlar için çok iyi olur. Çok güzel bir Aralık ayı, çok güzel bir kış geçirirler dileğiyle falımıza başlayalım. Aa, unutmadan kartımız da var burada. Kartlarımızı karıştıralım ve Aralık ayı Aslan Burcu için mesajlarımızı çekelim. Evet, Aslan Burcu Aralık ayı mesajları. Evet, şimdi falımıza başlayalım rahat rahat. Aslanların bir yolu var. Ee, kalabalık bir yola gidecekler. Kalabalık bir şekilde de gidebilirsiniz. Çok yoğun bir yoldan da gidebilirsiniz gideceğiniz yere. İsminin içinde T harfi olan birinin Y ve T harfi olan birinin yanına gidebilirsiniz. Ee, yanlış görmüyorsam Y ve T harfleri net bir şekilde gözüküyor ve yedi vakitte aralığın yedi, on yedisi, yirmi yedisi olabilir ya da aralığın yedisi olabilir arkadaşlar. Bir yedi vakit çıkmış. Yedili günlere dikkat edin derim. Böyle günlerde bir yol yapacaksınız. Bir yerde düşünüyorsunuz, böyle oturmuşsunuz, kara kara düşünüyorsunuz. Bir sıkıntınız var. Sıkıntıyı atmışsınız. Ayağınızın altında atmak üzeresiniz. Yani sıkıntınız geçmek üzere arkadaşlar. Rahatlayacaksınız. Ee, biraz daha sabredin derim. Etrafınız tertemiz, aydınlık. Sıkıntı alt tarafa gitmiş. Yani artık kurtulma e, sürecine girmiş olabilirsiniz sıkıntıdan. Bir hayaliniz var. Hayal çıkmış. E, düşünceniz var. Ama bu hayalinizin e, böyle çok dillendirdiniz mi acaba? İnsanlara anlattınız mı? Çünkü nazardan kaynaklı bir engelleme yaşamışsınız. Bir şeye adım atmak istemiş olabilirsiniz. Bir girişimde bulunabilmiş, bulunmuş olabilirsiniz ya da istediğiniz bir şey vardır bir türlü olmayan. Bu nazardan kaynaklı bir engelleme yaşamış. Mümkün mertebe e, yapmak istediklerinizi anlatmayın kimseye. <laughs> Ben söylüyorum ama ben de böyle bir şey yapacaksam hemen anlatıyorum böyle temiz kalplilikle, iyi niyetle hemen ben şunu yapacağım, bunu yapacağım diye anlatıyorum. Ondan sonra yapamıyorum. Oturuyorum böyle. <laughs> Kalıyorum ondan sonra. Yani göz çok önemlidir. Bir şeyi anlatmadan yapın. E, zaten bir açıklamada da internette okumuştum. E, yapacaklarını anlatan, anlatmayanlar e, anlatı, herkese anlatanlardan daha çabuk ve daha çok e, gerçekleştiriyorlarmış. Yani kendinizi bir nevi anlatmayarak koruma altına alabilirsiniz diyerek fincanımızı kaldıralım.
Evet, biraz zor açıldı. Bu da bir isteğinizin, e, niyetiniz varsa gerçekleşecek anlamına gelebilir. Bir sıkıntınız, yani belli bir sıkıntınız var arkadaşlar ama bunun üzerine bastırıyorsunuz. Yani sizi kötü bir şekilde etkilemesine, e, böyle daha da kötü bir duruma götürmesine engel olmaya çalışıyorsunuz. Yani sıkıntınızı yoğun bir şekilde düşünerek kendinizi daha da kötü duruma getirmiyorsunuz diyeyim. Hemen Aralık ayı başında iki tane göz aydınlığınız var. Sevindirici görüşmeler, e, haberler gelecek daha doğrusu. Ve burada Aralık ayı başı itibariyle bir kalp durumu çıkmış, kalp işareti çıkmış. Yeni bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Hayatınıza bir biri girebilir, bir birlikteliğe başlayabilirsiniz. Veyahut da hayatınızda biri varsa daha da yoğun duygularla ilişkinize devam edebilirsiniz. Arkadaşlar çok güzel bir kalp çıkmış. Ee, bir balık var, bir iş, bir şeyin başarmanın keyfini yaşayacaksınız. Bir şey başaracaksınız ve keyfini çıkaracaksınız arkadaşlar. Böyle oturuyorsunuz, elinizin altında balık böyle tutuyorsunuz. Hani keyiften yatarsınız ya, böyle dinlenirsiniz. Aynı o şekilde bir e, bir işin başarısı ya da bir başarı elde etmenizin keyfini çıkaracaksınız. Bir başarı elde edeceksiniz ve bunun keyfini çıkaracaksınız diyeyim kısacası. Ve böyle e, o başarıdan kaynaklı etrafınızda insanlar e, böyle sizi izleyecek gibi. Hani bak ne yaptı, bak başardı, onu da yaptı, bunu da yaptı gibi derler ya. Aynı öyle bir etrafınızdaki insanlara hayranlık uyandıracak bir başarı kazanabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ağaç kakan gibi bir kuş çıkmış. Bir insan, bedeni insan ama kafa böyle ağaç kakan kuşu gibi bir insan böyle başınızın etini yiyor olabilir. Başınızın etini yiyecek olabilir. Böyle sürekli konuşacak o da olabilir sizinle ilgili. Böyle bir durum var. Buna dikkat edin derim. A harfi çıkmış. İki tane A var. Ya iki kişi ya da iki tane ismin içinde A olan biri olabilir. Ya da ismi ve soy isminde A olan biri olabilir. Böyle bir insandan ya da iki kişiden iki kişiyle bir görüşme olabilir. Bir görüşme yapacaksınız arkadaşlar ama olumlu bir görüşme. Biraz sıkıntılı gideceğiniz bir durum ama olumluya dönecek. Bir kayıya binmişsiniz. O kayık böyle sanki tartı gibi olmuş ama kayık yukarı doğru gidiyor. Önü biraz kapalı ama yukarı ivme yapmış. Yani artık bir yola gireceksiniz ve o yol doğrultusunda ilerleyeceksiniz demek. Yalnız önünde bir engeli var. Bu engeli aşarsanız yolunuz açık. Birilerinin engeli var. Birileri engel olmuş, ilerlemenize engel olmuş da olabilir. Ama e, ilerlemeyeceksiniz anlamına gelmiyor. Birilerinin engeline takılabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin diyeyim.
Gondollar vardır ya, hani binersiniz, çeker biri, e, siz gidersiniz, böyle turistler genellikle biner. E, Venedik'te falan vardır onlar hani. Kanallarda gezerler. Aynı öyle binmişsiniz, ayak kontrol sizde ama. E, yalnız dediğim gibi bir engelle karşılaşabilirsiniz. İş hayatınızda bir engelle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bir e, ok çıkmış. Bir hedef belirlemişsiniz kendinize. Belirlediğiniz bir hedef var. Bu ev olabilir, araba almak olabilir, para biriktirmek, bir şeye yatırım yapmak gibi bir durum olabilir. Ee, ama bununla alakalı hem hedef belirlemişsiniz hem de olmaz diye mi söyleniyorsunuz? Ya da bazı sorunlar çıktı, çıkıyor, o sorunlara karşı mı bir söylenme oluyor? Ama bir söylenme söz konusu. Yalnız hedefi belirlemişsiniz ve hiçbir engel yok. Birinin size bir şey getirmesi söz konusu. Bir şey getirecek. Ya bir haber getiriyor ya da elinde bir şey var. Hediye gibi bir şey geliyor. Bir haber de getirebilir arkadaşlar. Göz aydınlıkları Aralık sonu itibariyle arka arkaya geliyor. Onu söyleyebilirim. Arka arkaya göz aydınlıkları geliyor. Yani Aralık başında da var. Aralık sonunda da devam ediyor. üç sayısı çıkmış ve T harfi çıkmış. üç vakte kadar E harfi de çok fazla. Bu isimlerdeki insanlara dikkat edin arkadaşlar. Görüşme yapabilirsiniz. Bir, bir şekilde size ulaşabilirler. Sorunlu olarak görmedim. Temiz çıkmış. Balık var. Çok temiz bir balık geliyor elinize. Elinize bir para geçecek, bir kısmet geçecek. Hani işsizseniz işe girebilirsiniz. İşle alakalıysa, işiniz varsa, çalışıyorsanız bir ilerleme, temiz bir gelişme söz konusu arkadaşlar. Aslanlara diyorum. Şimdi tabağa bakıyorum. Kendinizi bir koruma altına almışsınız. Çevrenizi bir temizlemişsiniz. Böyle bir yerlerde eleme, insanları hayatınızdan çıkarma, bazı hani söylemlere karşı kulağınızı tıkarsınız ya, bir şekilde dedikoduya karşı, konuşmalara karşı bir koruma gibi gözüküyor. Böyle kendinizi temize çekmişsiniz arkadaşlar, o korumaya, korumayı alarak. O şeyleri yanınıza almıyorsunuz, çekmiyorsunuz. O kadar çok laf var ki her taraf fincanın. Şöyle göstereyim. Ee, ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şöyle. Şöyle dışarı kısmı sürekli bir laf. Sürekli ama hiç susmadan konuşuyorlar ama siz kendinizi korumaya aldığınız için e, bayağı bir kafanız rahatlayacak. Ya da böyle bir koruma altına almanız gerekiyor olabilir. Sıkıntı yarısı birazı gitti, azı kaldı. Gidiyor zaten, böyle sallıyorum, aktığı için sallıyorum. E, sıkıntıya Aralık ayı itibariyle sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Bir haberiniz var. Büyük bir kuş geliyor. Kocaman bir kuş geliyor arkadaşlar.
Koca bir kuş geliyor. Evet, bir göz gözyaşı değilmiş, o gölge vuruyormuş, pardon. Ee, dışarıdan e, hane içine bir para girişi söz konusu. Koca bir balık. Yine büyük bir balık. Bayağı büyük bir balık gelecek. Böyle işinize yarayacak bir balık geliyor. Kendinizle kendi içinizde bir söylenme yaşıyorsunuz. Bir söylenme söz konusu. Yalnız arka arkaya paraların gelişi var. Bir telefon görüşmesinden sonra bir para geliyor. Sonrasında tekrardan bir para gelişi söz konusu. Verdiğiniz borçlar varsa alıyorsunuz. Almanız gereken para varsa alıyorsunuz. İşse iş geliyor, borçsa borcunuz geliyor arkadaşlar. E harfi çıkmış. yedi vakit burada da çıkmış arkadaşlar. yedi, on yedi, yirmi yediye dikkat edin ya da yedi gün sonrasını, aralığın yedisine dikkat edin. E harfli birinden haber gelecek olabilir ya da E harfli biriyle görüşecek olabilirsiniz. Beklediğiniz bir insan varsa, gelmesini istediğiniz bir insan varsa birinin gelmesi söz konusu ama sizin istediğiniz zamanda gelmeyebilir. Biraz zamanı uzayabilir. Aynı süreçte e, bir küslük yaşadığınız biri varsa e, sizin açınızdan bir barış talebi mi olacak diyeyim. Bir görüşme ya da bir barış isteği söz konusu olabilir. Sanki hani siz barışmak için ilk adım atacakmışsınız gibi gözüküyor. Karşı taraf bayağı küskün ve üzgün çıkmış. Arkası dönük ve üzgün ya da biriyle küsebilirsiniz diyeyim. Ona dikkat edin ve ilk adımı siz atacak olabilirsiniz. Bir kişiyle kafa kafaya verip bir mevzuyu da konuşacaksınız arkadaşlar. Başka birini ilgilendiren, başka biriyle alakalı. Bu çocuğunuz olabilir, kardeşiniz, arkadaşınız, bir çok yakın tanıdığınız olabilir. Onunla alakalı bir e, karar verme, e, bir mevzu. Çocuk olabilir daha çok. Tabii ki çocukla ilgili bir yön belirleme söz konusu olabilir ailede ya da kardeşle alakalı. Küçük bir kardeşiniz varsa ya da çocuğunuz varsa, okuyan bir çocuk varsa daha doğrusu onunla alakalı bir yön belirleme, bir fikir birliğine girmek gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Çünkü çocukla alakalı bir şey konuşacaksınız. Ve temiz, güzel yani iyi çıkmış. Şimdi kartlarımıza bakalım. Eğitim, öğretim ve çalışma bu zamanda yaşam amacına ve kişisel gelişimine yardım eder. Bu süreçte melekler sana yol gösterecek ve yardım edecek diyor. Yani her konuda eğitime, öğrenmeye ve bilgiyi almaya açık olun diyor. Ne yaparsanız yapın önce eğitimini, bilgiyi edinmeyi ve araştırmayı ön plana alarak hareket edin diyor arkadaşlar. Tam şu anda neyi arzuluyorsun? Onu gözünde canlandır. Olsun. Olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek diyor. Ya, bu konuda hani her ne konuyla alakalı olursa olsun olumsuz düşünme demeye getiriyor arkadaşlar. Olumlu düşünün, olumlu hareket edin. Olumsuz düşünceyi kesinlikle hayatınıza sokmayın diyor Aralık ayı içerisinde ki bütün hayatınız boyunca da bunu yapabilirsiniz.
Son kartımız olarak bu durumu güzel düzeltmeye yardım etmek için de diğer kişinin bakış açısını merhametle gör diyor. Yani bir mevzu olursa karşılıklı olarak fikirleri almanız gerektiğini, fikir alışverişinde bulunmanız gerektiğini, sabit fikirde olmamanız, kendi düşüncenizin yalnızca doğru olduğunu düşünmeden karşı tarafın da düşüncelerini öğrenerek orta yolu bularak hareket etmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bu da fincanda dedim ya, bir kişiyle alakalı bir karar vereceksiniz diye. Yani evet ben bunu istiyorum böyle olacak değil de sen ne düşünüyorsun? Ne şekilde hareket edebiliriz? Fikrin ne? Benim fikrim bu. Nasıl bir orta yol bulabiliriz gibi bir uzlaşmacı tavırla hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Ee, özgüveninizi olumsuz düşünmeyin, özgüveninizi yerinde tutun diyor kart. Olumsuz hiçbir şekilde düşünmeyin diyor ve her şeyi öğrenmeye açık olun diyor. Öğrenmeden, bilgi edinmeden adım atmayın diyor arkadaşlar. Kısacası böyle mesajlar veriyor aslan burçları için. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadardı bu aylık. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.